Kız Reyhan. Hazar Bey'im ne güzel düşündü değil mi? Şöyle birkaç gün her şeyden uzak. Bağırıştan çığırıştan uzak. Ay dedemlerin yanında kafa dinleriz. Nenem şimdi biz gidiyoruz diye bir gözleme açmıştır ki sorma. Ay mis gibi kokuyordur ev. Reyhan, sen hala Miran'ı mı düşünüyorsun yoksa? Her şeyi ardında bırakıp gitmek çok zor değil.
Gitmek zor değil Melike. Ben gitmek için sadece kapıya uzanabileceğim günlerin hayaliyle yaşadım. Ama şimdi gittiğim yollar hayal kırıklıklarıyla, cam kırıklarıyla dolu. Nereye gitsem ayağıma batıp bana onu hatırlatıyor. Ne kadar uzağa gidersem o kadar canım yanıyor.
Of be kardeşim. Nasıl ettiler sana bunca şeyi?
Ben nereden bileyim gönlüme yar diye aldığımın yaram olacağını?
Güzelim.
Ne ettiniz de geldiniz be Melike? Biz dedenle böyle iki başımıza yol bekleriz. Biri gelsin de gönlümüz şenlensin.
Oy nenem benim. Ben istemez miyim sizin dizinizin dibinde olayım? Her sabah sizin mis gibi kokularınızla uyanayım. Ama biliyorsun durumlar işte kız ekmek parasıdır.
Bilirim bilirim. Allah Şadonlarının ayağına taş değdirmesin. Seni aldılar da kendi kızları gibi sahiplendiler. Allah sizden razı olsun kızım. Sen adedene deyiver. Bizden selam ediver.
Ederim tabii. Allah sizden de razı olsun.
Sen düğünü olan kızdın değil mi yavrum?
Allah içinize sindirsin. Eliniz gözünüz bir olsun yavrum. Kocan nerede? Yoksa seni yalnız mı gönderdi buraya? Ah, yeni evliyken öyle ayrı gayrı iyi değildir yavrum. Hani kusura kalma.
Anam! Emelike acıktı ya. Reyyan hadi kız bak. Bu köy ekmeğinden hiçbir yerde bulamazsın ha. Nenem bana bile vermiyor tarifini, haberin olsun yani o kadar diyeyim.
Aman! Ay ben unuttum. Reyyan kızıma yaptığım reçellerden de getireyim ben.
Yok yok, zahmet etmeyin. Zaten bir sürü şey hazırlamışsınız.
Olur mu kızım?
<laughs> Olur mu kızım? Evimize gelmişsiniz, ses vermişsiniz. Misafirden esirgenir mi mutfakta pişmiş aş? Hı? Hem sebebim olursunuz. Fena mı? Benim de ağzıma iki lokma tatlı bir şey girmiş olur ha?
E dedem ama sana tatlı yasak biliyorsun. Sonra tavuk derisi gibi pıtır pıtır kabarıyorsun. E malum yaş da var artık. E dikkat edeceksin.
Hadi oradan. Hiçbir şeyim yok benim. Aha buradan ta Midyat'a kadar sırtımda taşırım seni.
Ha öyle diyorsun.
<laughs>
Oh, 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 oh. İyice emişmiş bunlar. Lokum gibi olmuşlar.
Ellerinize sağlık. Oturun artık, yoruldunuz.
Kızım.
Haydi artık soğutmayalım.
Oh.
Ellerinize sağlık.
Bak reçel reçel.
Öyle o biraz serttir. Öyle yiyeceksin. Kız Reyyan. Sen nereden biliyorsun böyle yufka açmayı?
Nigar anneyi izliyordum küçükken. Şimdi Gül de izliyor ya. Ondan almış diyor zaten.
He.
Maşallah güzel kızım. Eline de pek yakışıyor. Kocam pek şanslı.
Ben bir çaya bakayım.
He bak. Nenem. Sürekli sorup durma gözünü seveyim. Başına gelmeyen kalmadı. Çok çekti garibim. Ya ben sana sonra anlatacağım söz. Ama sorup durma. Sorup hatırlatma sakın kıza. Aması yok.
Tam daha çökmemiş, az daha dursun çay.
He olur tamam. E tamam oldu ya o kız artık. Yenisini aç.
Alayım yenisini nene.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.